Hocam bir imtiyaz dedik.
Bence Kur'an'ın Mekki sureleriyle Medeni sureleri arasında da ciddi bir üslup farkı var.
Tabii. Bakın üslup farkı
Söz vereceğim.
Yani hadisle Kur'an arasındaki üslup farkını, hayır dilde dilde kalite farkı da var yani ciddi ciddi.
üslup farkı şöyle bir fark değil ama tamamen bir büyük bir fark ya da birbiriyle çelişen bir fark değil. Yani orada bir fark, ton farkı var.
Hayır sadece ton değil yani edebi kalite açısından, kulak zevki açısından mesela Mekki surelerde okuyorsunuz gerçekten şiirsel, müzikalite yüksek. Hakikaten teşbihler, istiareler falan başarılı.
Evet.
Ya olmayan yerlerde var ama genel olarak böyle. Ama medeni surelere geldiğiniz zaman bunu kaybediyor.
Siz bu farkı nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Bu farkı ben yine politik İslam'la <laughs> yorumluyorum.
Yani edebiyat, edebi, hal politikten dolayı edebiyat kalitesi mi düştü?
Medine dönemi artık çünkü tabii insanın biraz duygusal yoğunluğuyla alakalı bir şey yani bu.
Yani Medine dönemi artık şiire ihtiyacın kalmadığı.
Duygusal yoğunlaşmasıyla alakalı. Yani Hira'da siz inzivaya çekiliyorsunuz. Bir trans hali yaşıyorsunuz. Çok güçlü vecd hali yaşıyorsunuz. Onun terennümü olan ifadelerle daha sonra Medine'de sosyal hayat içerisinde artık insanların sorunları, savaştığı işte stratejilerde,
E, hocam o da
Tabii yapmayın.
planlarda
duygusal.
Peygamber
vesaire
Yani Uhud'da
biliyorsunuz ki e,
haliyle fark ediyor yani.
hocam Uhud'da yana
Talha Hocam bil,
Ama Allah için herhalde bir hal farkı olmaması gerekir.
Peygamber biliyorsunuz ki Hira'ya e, Hira'dan indikten sonra bir daha Hira'ya gitmedi. Yani Mekke sanki sadece Mekke'deki bütün ayetler Hira'da inmedi yani.
Tamam, Mekke yani daha çok Mekke acı
ha şunu da söyleyeyim, bence Mekki
Sadece Alak suresi.
çekilen bir coğrafya, sıkıntı çekilen bir soru.
bence medeni surelerin üslubu da çok aşırı farklı ama iyi.
Ayrıca evet bu e, yani medeni surelerin e, uslubu evet farklı ama birbiriyle yani doktrini olarak bir çelişkisi yok.
Onu söyleyeyim. O şerh olarak düşün.
Ne bileyim birbiriyle bir yok yok şey olarak yani tema olarak da bir çelişkisi yok.
Yine doktrinine girmek gerek yok hocam. Edebiyat açısından da yani
Yani şöyle olsaydı anlayabilirdik mesela. Mekke'de şirk dediğine orada tevhid, oradaki tevhid dediğine şirk falan deseydi mesela derdik ki burada
ya
Ama bunlar bunlar mucize olarak açıklanacak şeyler değil.
bariz bir fark var ama böyle bir şey yok.
Hangi yazarın kitabında böyle bir çelişki var ki?
Çok ben gösteririm size, çok yazarın kitabında var.
Yani böyle bir çelişki göstermeyen yazarı biz şimdi olağanüstü mü saymamız lazım? Örnek mi göstermemiz lazım? Niye? Adamın kitabında çelişki yok.
Hayır, bir anda bu değişim nasıl açıklıyorsunuz? Yani hiç böyle bir hazırlığı yok Muhammed Aleyhisselam'ın.
Bir dakika, orası şimdi Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi dönem bir defa karanlık.
Yok, gayet açık.
Bilmiyoruz. Yani çok az belli başlı doneler var.
Yok, var. Elimizde kaynaklar var.
Mesela o donelerden bir tanesini ben anlatayım. Zeyd bin Amr mesela. Hazreti Muhammed'in Zeyd bin Amr'la karşılaşması var. Hani şey götürüyor ya, et, kurutulmuş et götürüyor Zeyd bin Harise ile beraber.
Evet.
O diyor ki Abdülmuttalib'in kızları bilmez mi diyor, ben putlar için kesilmiş olan etlerden yemem diyor.
Şirk için yapılan, evet.
Bak bu şimdi Hazreti Muhammed'in kulağını deliyor. Yani orada bir Hazreti Muhammed için bir soru işareti oluşuyor. Bilmiyor demek ki onu. Onu duyuyor. Şimdi Hazreti Muhammed zeki bir insan. Burada her şeyini tartışabiliriz. Ama Hazreti Muhammed'in güçlü bir kişiliğini, zekasını, stratejisini, dehasını tartışamayız. O ayrı bir şey. Ben onu konuşmuyorum yani. Ve ondan sonra bu insanın biz şöyle düşünüyoruz.
Varaka da onun akrabası. Mekke gibi küçücük bir şehirde e, bu insanlar belki iki sokak ötede yaşıyor mesela. Hazreti Muhammed bir daha hiç bu soruları sormadı. Bu konularda hiç merak uyanmadı. Varaka'ya gidip hiç danışmadı. Hayatına devam etti. Bir gün bir anda Hira'da ayet geldi. Ondan sonra takır takır artık bunları konuşmaya başladı gibi düşünüyoruz.
Hocam bence
Bana, bana bu biraz
Peki o, ya o zaman
özür dilerim. Bir
sorunlu geliyor yani.
orada şöyle bir e, mantık hatası yapıyoruz sanıyorum.
saniye abi müsaade edebilir misin?
Yani o zaman Varaka'nın bu yirmi üç yıllık tüm süreçte yer alması gerekir. Ki böyle müthiş bir kitap ortaya koysun.
Hayır hayır zamanında zaman ama sadece Varaka değil başka şeyler de var.
Şimdi birincisi apokrif İncil'lerde,
Bir de şu var hocam, bizim
Bir de
Nahl
Varaka'yı
demirci var işte. Bir
suresinde
bizim hocam bizim Varaka'nın
tane gariban demirciyi öne çıkartıyor.
şimdi hocam apokrif İncil'lerde olanlara o dönemde ulaşmak beklenecek bir olgu değil ama diyelim ki
demirciler var. O bahsetmiş olduğunuz zanaatkarlar var.
hocam
Buyurun.
ulaşılsa, o dönemde mevcut dört İncil'i kabul eden Hristiyanlara karşı dört İncil'de bulamadıkları demin hocamın atıf yaptığı ifadelerin kullanılmasının mantıksal bir yönü de yok.
Varaka'da şöyle bir durum var. Hocam resim zannediyorlar hieroglifleri adamlar.
Mesela Beşik'te işte konuşması, işte çamurdan kuş yapması, kura çekilmesi. Yani dört İncil'i takip eden Hristiyanların o dönemde orada olduğunu biliyoruz. Sonuçta bunlar da diyecektir ki bunları sen nereden uydurdun? Hatta ben şöyle bir iddiada bulundum kendi kitabımda bununla ilgili. Bırakın o dönemin Hristiyanlarını. Bakın bu dönem şu anda internette bu apokrif İncil'ler var. Biz dünyadan rastgele rahip, bir de Hristiyan değil, rahip bulalım. Kur'an'da geçen Hazreti İsa ile ilgili ifadeleri şu mevcut dört İncil'de olmayanları alalım. Apokrif İncil'de olan. Rahiplere soralım. Bunlar yok uydurulmuş diyecektir. Apokrif İncil'lerle ilgili bugün hepsi internette olup ulaşılabilmesine rağmen bugünkü Hristiyanları bırakın, bugünkü rahiplerin yüzde onu bile onlarda geçen ifadeleri bilmez. Buna karşılık yazılı belgelerin olmadığı bir dönemde yedinci yüzyılda o dönemlerdeki ee, ortamda bunlara ulaşılabildiğini iddia etmek bence çok uç bir iddia olur.
Uzman olması gerek.
Ha, bunlar yıllar sonra dünyanın her kütüphanelerin köşelerinden oradan buradan Arapça çocukluk İncil'i, Thomas'ın İncil'i, o bu çıkartıldı, birleştirildi. Yani peygamberin onlara ulaşması mümkün değildi ama mümkün olsa da bunlara atıf yapmasının mantıksal bir temeli yoktu.
Hocam bir de
Çünkü o dönemdeki Hristiyanların bu inkarına sebebiyet verebilecek bir şeydi.
hocam atıf da yapamazdı zaten.
Bu iyi bir şey değil
Ay, atıf
Bana
mi ya?
yapamazdı.
bana bir saniye bırakırsanız
İki tane sorun var orada.
Demek tabii ikisine...
hocam, bana bir müsaade eder misiniz?
Buyurun size de müsaade edeyim.
Ben şununla ilgili bir anlatacağım anlatayım, hoca onunla beraber şey yapsın.
Siz sorularınızı unutmayın, size söz vereceğim.
Hocam bunlarla ilgili bir soru varsa yalnız ben şey yapmak isterim yani.
Şimdi hocam şöyle, zaten ben bunu çok uzun yazdım hocam, kitabın belki üçte birlik kısmı bu. Şimdi Muhammed Aleyhisselam bir de bunları biliyor olamazdı. Yani bunu da biliyoruz. Nereden biliyoruz?
Ben de onları biliyor olamayacak kanaatindeyim.
Çünkü Kur'an Kur'an buna atıf yapıyor. Sen bunları bilmiyordun diyor. Ya Muhammed Aleyhisselam savaş ortamında bir sürü düşmanı var. Beraber büyüdüğü insanlar var.
Onu diyorum. yirmi üç yıllık bir süreç.
Muhammed Aleyhisselam bunları biliyor olsa der ki sen bunları biliyordun.
Ay yedinci yüzyıl
Ya Hazreti Muhammed'in şahidi Kur'an mı?
Evet.
Şimdi
Nasıl oluyor?
E tarihi veri. Ne, ne olacak hocam?
Ya Hazreti Muhammed'e şahitliği kendi getirdiği kitap mı yapıyor?
Hocam bu mevzu bayağı yanlış anlaşılıyor bence ya Türkiye'de. Hani bir şey kendine delil olmaz konusu çok yanlış. Ben Kur'an söylediği için doğru demiyorum. Siyasi politik konjonktür onu açık bir şekilde ilan ettikten sonra yalan bilgi içeremez. Çünkü savaş ortamında bu kullanılır.
ben onu şu şekilde diyorum. yedinci yüzyılda Hazreti Muhammed'in dünyanın en önemli kutsal kitap uzmanı olduğu gibi çok saçma bir iddiayı gerektirir.
Hayır hayır. Hocam zaten bakın.
Evet. Ve dili de farklı.
Bu kadar fark, bak bu kadar önemli olan şu.
Aramice bir metinden bahsediyoruz.
Eğer ki tek bir apokrif İncil olsaydı ki onlara bir ulaşılması çok zor. Ha bir şekilde ulaşıldı diye birileri belki düşünebilirdi ama bu kadar farklı apokrif İncil'deki bilgilere yedinci yüzyılda bunların yazılı olarak orada olduğu bile meçhulken Arap Yarımadası'na ulaşıldığını söylemek beklenmeyecek. Ha, ulaşılsa bile kullanılması mantıklı değil de ama ulaşılması da beklenecek bir durumdur.
Hocam ben şöyle bir tamamını anlatayım. Bu, bu husus çok yanlış anlaşılıyor. Hocam Kur'an indiğinde bunu Müslümanlar da okuyordu, müşrikler de okuyordu. Herkes okuyordu. O zaman Kur'an direkt bunların bileceği hatalı bir bilgi veremez.
Evet.
Verdiği zaman siyasi olarak kullanılır. Bir, yanındaki insanlar der ki biz sen yalan söyleyesin diye mi bu kadar fedakarlık yapıyoruz? İki, karşıdaki düşmanlar der ki Muhammed bunu biliyordu. Biz de işte şu panayırda beraber oturmuştuk, Bahira ile oturmuştuk vesaire. Bunu zaten aynısını bir sürü oryantalist anlatıyor. Muhammed diyor mesela şey, yanılmıyorsam Margoliouth olması lazım. Diyor ki yalan söyleseydi diyor bırakın diyor şeyi, onun eğitim aldığını, eğitim aldığı rahibi bile bulurlardı diyor. Yani böyle bir ortamdayken Kur'an sürekli sen bunu bilmiyordun demesi çok güçlü bir delil. İkincisi Varaka konusuna geldiğimizde Varaka ile ilgili bizim elimizde bir tane tarihi veri var hocam. Varaka ile Muhammed Aleyhisselam görüştü ilk vahiy aldığında ve e, o da tasdik etti nübüvvetini. Şimdi biz bu hadisten yola çıkarak Varaka'nın yirmi üç yıl yaşadığını varsayamayız. İki, aynı hadisin sonunda Varaka'nın hemen öldüğü geçiyor. Üçüncüsü Varaka'nın
Yakın zamanda vefat etti.
Vahyin de kesildiği geçiyor orada.
şimdi yani bu do bu bilgi doğruysa şimdi bu hayır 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 hayır
Hocam o dönem Arap Yarımadası'nda herhangi birinin bu kadar kaynağa ulaşması beklenmez.
mümkün değil zaten. Yani bu bilgi
Yani o dönemin...
Yahu sözlü kültür diye bir şey var.
doğruysa bu hadis varsa
Bakın o iki itirazı ben dillendireyim. Birincisi, Kur'an'da ehli kitapla ilgili, peygamberler kıssaları ile ilgili anlatılan şeyler tekrarları çıkardığımız zaman çok büyük bir yekün değil. İkincisi, çok çok alala, yani çok çok olağanüstü, hakikaten Tevrat ya da İncil uzmanlığı gerektirecek şeyler de değil.
Peki ben size okuyayım o zaman birkaç
ben de okuyayım
Şimdi
tane.
hocam.
e, o kadar ki, o kadar ya e, o zaman hataları neyle açıklayacaksınız?
Hata yok.
Hocam hata yok.
Ya Musa bin Meymun, Meymun o zaman demek ki Üzeyr Allah'ın oğludur yönündeki efendim Bakara suresindeki ayetle ilgili olarak Musa bin Meymun bir Yahudi olarak bilmiyordu. Meseleyi bilmiyor. Yani Kur'an bize iftira attı
Hocam
Hayır, o polemik.
diyor. Musa bin Meymun
Yahudi olarak o Kur'an'a
Yahudi olarak yani
herhalde onun ihtisası yetmiyor.
itiraz için bir şey söyleyebilir. Meymun'un söylemesi bir şey ifade etmez ki.
Meymun orada polemik yapıyor.
Peki burada uzman hocam var, soralım.
Hocam estağfurullah, ben
Yani Yahudilikte gerçekten e, Hazreti Uzeyr'le ilgili olarak o Tanrı'nın oğludur diye böyle bir inanç var mı?
bunun e, hocam mesela e, hatırlayın Kur'an
Ben Baki Adem'in bu konuyla ilgili makalesini okudum.
biliyorum biliyorum.
Farkında.
Hatta kitabı da var. E, ilginç bir kitabı da var.
Metatron.
Değil mi?
Evet.
Ha, Metatron mesela bana çok fazla ya kırk dereden su getiriyor.
Ba- Baki Hoca'nın herhalde değil mi? Evet.
Yani biraz.
Şimdi hocam bazen bazı ayetleri anlayamayabiliyoruz. Mesela ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ee, şey, Meryem'in de mesela ilah ilan edilmesiyle ilgili. Öyle hatırlar mısınız?
Hı, evet evet o da geçiyor. Evet evet.
Şimdi Hristiyanlar, bazı Hristiyanlar bir eleştiri getiriyorlar buna. Diyorlar ki ya nerede diyorlar biz Meryem'i ilah ediniyoruz yani.
Aslında e, yani şey perspektifinden bu itiraz bir noktada doğrudur da, yani evet Meryem e, Hristiyan dünyada e, hiç şüphesiz ki beşerüstü bir statüye yüceltilmiştir. E, Meryem e, ha Theotokos deniyor zaten, Tanrı doğuran deniyor.
Tanrı doğuran deniyor zaten hocam. Şey.
Fakat e, mesela bir Hazreti İsa ölçüsünde tanrılaştırması ya da teslisin bir unsuru değil en azından.
Zaten
Bakın mesela ne oldu?
ama Kur'an'da zaten teslisin tabii.
Hocam haham ve papazlarını Rab edinirler diyor.
Evet.
Yani oraya
Hocam,
Tabii tabii.
geldiğimiz zaman.
Ya o ideolojik bir e, argüman o.
hocam bakın. Hocam bakın dört yüz sekiz yılında
Direkt Meryem'e dua ediliyor. Kur'an açısından Meryem'e dua edip
Ha.
hocam
istenmesi zaten
O zaman bir yorum
değil bakın.
ilahlaştırma.
üzerinden öyle diyor. Yani aslında onlar ilah edinmiyor ama siz şöyle yaparak ilah edinmiş oluyorsunuz diyerek yani kendi yorumu üzerinden onları itham ediyor mu demiş oluyoruz.
Hocam Hocam Hristiyanlık tarihine ve konsiller dönemine bir eleştiridir o. Bakın dört yüz
Ya şimdi adam çıktı dedi ki hocam, Muhammed eşittir Allah. Hatta Muhammed'in eti Muhammed'in eti kemiği
Yani ben o zaman kendi yorumum üzerinden seninle ilgili bir
hocam
Hocam
e,
etiketleme yapabilir miyim?
hayatımızı öyle
Allah'tır
bakın hocam
yapıyoruz zaten.
dedi bir tane hoca.
Bülent hocam
Biraz karıştık.
Hepimiz
Şimdi
dört yüz üç
şablon
ben ne diyorum?
yılında
oluşturup konuşmuyor muyuz?
Sen
Tek şey rica ediyorum,
hocam
Muhammed'i ilah ediniyorsun diyorum.
aramızda olmasın.
Bu bunun gibi bir şey.
dört yüz üç yılında
Allah mı bu ya? <laughs>
Aramızda konuşunca
hocam dört yüz üç yılında ölmüş bir Kıbrıslı Hristiyan yazar var.
Özür dilerim.
Epifanius, Salamisli. Sapkın avcısı. altmış tane farklı Hristiyanlık mezhebi sayıyor. Yani altmış tane farklı kristolojik pozisyon demek bu. Yani Hazreti İsa ile ilgili olarak altmış tane farklı görüş var. Aslında seksen tane sayıyor da yirmisi Hristiyanlık dışı cemaattir. Ve biz orada zikrettiği cemaatlerden bir tanesinde bir görüyoruz ki Epifanius'un aslında tam da Arabistan coğrafyasına atfen Meryem'e tapan Hristiyanlar var. Bakın doğrudan şunu kastetmiyorum. Evet, geleneksel Hristiyanlığın içerisinde İslam'ın tevhid anlayışı noktayı nazarından bakarsanız Meryem'in beşerüstü statüye yüceltilmesi evet şüphesiz ki e, anormal bir durumdur.
Bugün bile devam ediyor değil mi?
Evet ama e, ama geleneksel Hristiyanlığın
Katolikler özellikle.
Ortodokslar.
teslis akidesi açısından bakarsanız evet doğrudur. Meryem teslisin bir unsuru değildir. Yani baba değil, oğul değil, kutsal ruh değil. Fakat bizzat Arabistan coğrafyasında Epifanius'un eserinde ayrı bir başlık altında zikredilen ve Meryem'e tapan cemaatler var. Peki Kur'an-ı Kerim'deki e, ruhbanlarını Rab ilan ederler ayeti nedir? Hocam doğrudan Hristiyanlık tarihinin bir özetidir.
Şimdi Ezra'ya zaten de direkt en çok tanrılaştırılanlardan biridir Musa sonra açık.
Tabii hocam bakın Hristiyanlık tarihini biz Hazreti İsa'nın sonrasında yedinci yüzyıla kadarki süreç açısından yedi yüz yıllık dönem özelinde ele alalım. Teslis başta olmak üzere, asli günah doktrini başta olmak üzere Hristiyanlığın en temel öğretilerinin tamamı Hazreti İsa sonrasında ortaya çıkmıştır. Ha, kilise diyor ki Hazreti İsa ölmedi. Hazreti İsa tanrısal bir varlıktı. Zaten dünyayla bağlantısını kopartmamıştı. O organize etmeye devam etti bazı noktalarda. Amenna, ben o inanç meselesi, ona diyecek bir şeyim yok ama Hazreti İsa'nın yaşamı sırasında teslis diye bir şey yok. Hazreti İsa'nın ölmesinden sonra var. Hatta Hazreti İsa'nın ölmesinden belki iki yüz sene sonra üç yüz yirmi beş İznik Konsili'nde resmi bir kilise öğretisi olarak kabul edilecek. üç yüz seksen bir İstanbul Konsili'nde de Hristiyanlığın temel dogmasına dönüşecek teslis.
Şimdi teslisin Hristiyanlığın temel dogmasına dönüşmesi noktasındaki tarihsel sürece bakın. Hristiyanlığın geç anti, antik çağda ve geç antik çağdaki teolojik ve kristolojik, mariolojik tartışmalarına bakın. Hazreti İsa'ya dair, Meryem'e dair, soteriolojiye dair kurtuluş nasıl olacak? Gnostikler ayrı bir formül ileri sürüyorlar. Dinamik monarşiyanistler ayrı bir şey söylüyorlar. Modalist monarşiyanistler ayrı bir şey söylüyorlar. Efendim Ariusçular ayrı bir şey söylüyorlar. İznik İtikatnamesi altmış tane sayıyor adam işte. Bakın her birinin ayrı bir görüşü var. Peki hangi görüşler Hristiyanlık olmuştur? Hristiyan hocam konsiller toplanıyor. Konsil, sinod adına kilise meclisi toplanıyor. Evrensel mahiyette ise imparator da orada bulunur. Bütün imparatorluğun dört bir tarafından ruhbanlar, işte biraz önce bahsettik din adamları toplanırlar. Bir karar alırlar. Ve imparator o kararlardan hangisini onaylarsa o karar ortodoks tırnak içinde. Yani doğru görüş olur. üç yüz yirmi beş yılında İznik'te mesela birçok piskopos toplandı. Şimdi bir tarafta Ariusçular var. Kim bunlar? Arius. Kim bu? İşte Kalkedonlu Maris. Kim? Nikomedyalı İzmitli Eusebius mesela. Bunlar Ariusçular. Bunlar diyorlar ki İsa diyorlar babadan, Mesih babadan ayrı bir varlık. Baba tarafından yaratılmıştır diyorlar. Halbuki İskenderiye ekolüne göre bu bir küfürdür. Onlar diyorlar ki hayır, Mesih başlangıçtan itibaren var, Tanrı'dan daha Tanrı. Homoosyon anlayışı, aynı öz, aynı cevher anlayışı. Ne olmuştur? O rahiplerin, bu görüşteki rahiplerin söyledikleri din olmuştur. Ve doğru Hristiyanlık olmuştur. Sonraki yüzyıllara doğru Hristiyanlık olarak bu anlayış kalmıştır. Öteki ne olmuştur? Tırnak içinde sapkın ilan edilmiştir ve tarihe karışmıştır.
Yani Rab edinmişler.
Şimdi bakın Hristiyanlık tarihini bu perspektiften okuduğunuz zaman antik çağda ve geç antik çağdaki bütün teolojik düzlem farklı cemiyetlerin, farklı grupların, farklı akımların, farklı cereyanların adına ne derseniz deyin. İsa hakkında temelde kristolojik ve görece Meryem hakkında, görece diğer bazı işte Musa şeriatına uyulacak mı uyulmayacak mı vesaire birçok başka konuda başka başka pozisyonlarda bulunan ayrışmış durumdaki cemaatlerin birbiriyle mücadelesidir. Hocam bakın, dikkatinizi çekerim. Bakın. Celsus ikinci yüzyılda Hristiyanların, Celsus kendisi bir pagan filozof. Hristiyanlığı eleştiriyor. Biz Origenes'in ona verdiği cevaptan hareketle biliyoruz. Celsus'un Hristiyanlık eleştirisine bakın. Hristiyanlığa en fazla şey yaptığı nokta şudur. Hristiyanların kendi içerisinde bile hiçbir konuda ittifak edemedikleri. Bir yüzyıl sonra geç antik çağın belki en büyük tarihçisi Ammianus Marcellinus. üç yüz yetmiş sekizde Hadrianopolis'te öldü, Edirne'de.
Kendisi pagandır, Hristiyanlığı anlatır, pagandır Hristiyanlığı anlatır dördüncü yüzyılda. Diyor ki ruhbanların diyor hepsi diyor bulsa diyor birbirini bir kaşık suda boğacak. Tam hocam Ariusçu tartışmaların hemen sonrası dönem.
Bizim cemaatler gibi biraz.
Tabii yarım yüzyıllık o süreçteki şeyi anlatıyor. Özellikle üç yüz yirmi beş üç yüz seksen bir konsilleri arasındaki yarım yüzyıllık süreç. Peki Hristiyanlığın Ortodoks formu hangisi? Hocam ruhbanlarını Rab ilan edilmiştir, işte bu demektir. Ne demektir? Şu demektir. Bir grup ruhbanın söylediği din olmuştur.